Malum bu işte futbol dünyasını sarsan Galatasaraylı futbolcuların Fatih Terim fonu diye ortaya çıkan bir şey var.
Ya bir şey söyleyebilir miyim?
Dolandırıcılık var. Yani bir kirlilik var.
O kirlilik zaten 10 yıldır var. Bu çiftlik muhabbetinden sonra hepten arttı. Buna yol verenler düşünsün. Ne diyeyim yani?
Yani sporcunun mesela Mustafa Kemal Atatürk ne diyor? Ben ahlaklısını severim diyor. Semih Kaya tefecilik yapıyor. Efendime söyleyeyim soruşturma başlatılmış hakkında. Bu nasıl bir şeydir böyle?
Vallahi biz maaşlı insanlarız. Maaşlı çalışan, ben devlet memuruyum. Maaşlı insanlarız. Maaşlı çalıştığımız için o tür şeylere bizim aklımız ermiyor. Ama aklı erip de bu işlere yol veren varsa onlar kapatır bir şekilde, ne yapalım?
Ülkede bir çürümüşlük, bir ahlaki sorun söz konusu. Sıkıntı var yani. Yani görüyorsunuz mesela mafyaya yönelik sanki daha önce yokmuşmuş gibi.
Ya bak hocam, ben bir şey söyleyeyim mi? Bana da hoca efendinin biri dava açtı. Tazminat talebi etti. Şimdi kalkıp da abuk subuk sapıklıklarla Face'te, Twitter'da, sağda solda millete sataşıp da, tamam mı? Ondan sonra kalkıp orada bana hakaret etti, bana şu lafı dedi denebiliyorsa ve bunu Cumhuriyet Savcılığı veya Cumhuriyet Hakimliği bunu vay hakaret etmiştir diyorsa benim yapacak söyleyecek sözüm yok. Adam 6 yaşındaki çocuğa göz koyuyor. Kalkıyorlar. Sen sapık sübyancının tekisin dendiğinde sen suçlu oluyorsun. Yani çıkmaz veya bitmeyen bir yola gidiyor diyeyim. Hadi kötü demeyelim.
Ümidiniz yok mu?
O her şey ortada. Ümit diye bir şey kalmadı. Belki savaşa bile gireceğiz. Ne?
Ekonomiyi nasıl değerlendiriyorsun abi?
Böyle giderse Allah yardımcımız olsun.
Teşekkür ederim. Mesela bu Fatih Terim fonu diye futbolcuların karıştığı, yani 1 liranın yerine tamah etmeyip 10 lira kazanmak için faizler falanlar filanlar.
Vallahi ne diyeyim, onlar devlet işi, sır işi, bilemem.
Nasıl sır işi abi?
Yani bilemem abi yani.
Gidişatı nasıl görüyorsun?
Pek iyi görmüyorum ama yapacak bir şey yok. Yani aldım, bereket versin aldım abi.
Ne bir şeyler almışsın abi. Ne kadar tuttu aldıkların?
Hesaplamadım ama gene 400-500 lira tutmuştur.
Ne aldın abi 400-500 lira?
Ya ne bileyim, mandalina aldım, elva aldım. Yani hem kendime aldım hem babamlara da aldım. Ya televizyoncu ben tanıyorum arkadaşım bizim mahalleden.
Evet, anladım. Nasıl gidişattan memnun musun?
Ya memnun değiliz ama ne yapacaksın yani? Söyle bana. Yapacak bir şey var mı? Hani bu tamam nabız yok da dedim. Bir gün bana da gelip sorular dedim. Evet. Geldi sordu çattı. Görüyoruz emekliyiz. Aldığımız maaş belli malum. Ama hiç kimse hayatından şikayet etmiyor. Herkes yaşamaya devam ediyor.
Kredi kartları patlamış durumda.
Biliyorum.
Biliyorum patlama.
Yani asgarisini ödüyormuş genelde vatandaş, ödeyebiliyormuş.
Ya ben bugün bankadan geliyorum. Garanti Bankası'ndan iki bankaya da gittim. Herkes kredi kartı ya almak istiyor, almak istiyordur. Yani millette para yok. Kredi kartlarından çalışıyorlar.
Olmayan parayı harcıyorlar.
Olmayan para harcıyor. Yani kusura bakmasın doğacak çocuk yani borç doğacak yani. Ben duydum. Paranız kadara alışveriş yapın. Ben de param kadar alışveriş yaptım. Ne aldım? Mandalina aldım. Hani babamlar da aldım kendime. Yani bir ekmek param varsa bir ekmek alıyorum abi. Yani kısacası uzanmıyorum yani. Hani borca girmiyorum.
Aynen.
Ortada her şey ortada.
Aynen. Teşekkür ederim abi, sağ ol.
Yani ayağını yorganına göre.
Yorganına göre uzat.
Yorganına göre.
Ayağını yorganına göre uzatmazsan ne olur?
Yorganı dışarıda kalır üşür. Bak hava soğuk.
Aynen. Gidişatı soruyoruz. Ülkenin durumunu, ekonomisini.
Şu anda ekonomi olarak çok fazla iyi gitmiyor. Dolar olarak, euro olarak arttı. Geçen sene faiz de arttı.
Faiz de arttı. Faizin artması ne anlama geliyor? Faiz deyince aklıma getirdin, onu sorayım sana.
Faizin artması demek şu anda maliyetlerin yükselmesiyle birlikte faiz de artıyor.
Yani şu var. Mesela işte senin cebinde 500 bin lira para varsa bankaya atıyorsun. Sana banka ayda 25 bin lira veriyor. Bu şu demek oluyor. Kardeşim sen üretim yapma, tamam mı? Git parayı faize at, 10 dönüm bostan yan gel Osman hesabı.
Aynı onu.
Sonra ne oluyor? İstihdam azalıyor, üretim azalıyor.
İstihdam, üretim azalıyor, istihdam azalıyor. Yani işsizlik artıyor.
İşsizlik artıyor. Hırsızlık artıyor abi.
Hırsız artıyor yani.
Hırsızlık artıyor.
Her şey artıyor yani. Dolar artınca, euro artınca insanlar yatırım artık yapamıyor. Yatırım yapamayınca konut sektörü zaten geçen sene pandemiden sonra insanlar ev alamaz oldu. Bir ev 250 milyar iken 2015 yılında 200 milyar iken şu anda evin maliyeti 4 trilyon, 4 trilyona çıktı.
4 trilyon bir ev.
4 trilyon alamazsın.
Aa diyorsun.
Bir işçi şu anda aldığı maaş, çünkü Türkiye geneline şöyle bakarsak çoğu asgari ücret üzerine çalışıyor. Yarısı bankaya şu anda eskiden 2006'dan sonra bankayla çalışmaya başladılar. Eskiden elden veriyordu. Şu anda elden değil bankadan veriyor. Kredi kartı veriliyor, bilmem ne veriliyor. Oradan çek ona yatır. Mesela geçen gün bir şey yaptım mesela ben örnek vereyim. Kredi çekmek istedim. Adam 250 milyara 250 milyara 350 milyar veriyor. 30 milyara 80 milyar. Yani bu ne? Aynı tefecilik gibi sistem gibi oldu. Yani borçla borç kapatılmaz. Birinden çekip 100 lira çektin, o birinden çektin o 40 lira oldu. O birinden çektin. Yani batağa giriyorsun. Yani ben çıkarım, yaparım diye düşündüğün zaman ya çıkarsın ya çıkmazsın.
Çıkamaz.
Ne diyecektin abi? Şey diyecektin.
Ben şunu diyecektim bak eskiden bankalar kredi vermiyordu. Bankalar kredi vermiyordu. Hani para vermiyordu. Şimdi gel sana diyor benim cep telefonuma geliyor sana 100 bin lira 200 bin lira kredi vereyim. Ya benim maaşım ne ya?
Benim maaşım da eskiden ben eskiden bana kredi vermiyordu.
Seni ipotek altına alıyor.
Getir iki tane üç tane şahit.
Köle haline getirecek seni.
Köle haline getirecek. Artı alma kardeşim ihtiyacı yoksa. Şunu demek istiyorum. Eskiden hani böyle cep hırsızları vardı. Şimdi onlar değil. Şimdi telefon hırsızları var yani. Bak kusura bakmayın hani senin
Hepsi var, hepsi, hepsi. Sadece cep mi?
bütün senin bilgilerine giriyor.
Hepsi var. Gel abla gel.
Senin bütün bilgilerine giriyor. Artık senin her şeyini buluyor. Orada senin ne bulursa aşırıyor.
Gidişatı soruyoruz. Nasıl görüyorsun? Yani ülkede böyle bir acayiplik var.
Vallahi nasıl göreyim abi? Ha, ha. Nasıl göreyim işte 750 milyon burası. 30 milyon pamuk şeker Kur'an çarpsın.
Eyvah. Pamuk şekerleri kaça aldın abi?
Vallahi ne yapayım? 30 lira vallahi.
Çocuklara mı aldın?
Vallahi çocuklara. Emekli işte 750 milyon işte yetir bakalım.
Ne kadar maaş alıyorsun abi? 7500 mü?
7,5.
Geçinebiliyor musun?
Nasıl geçineceksin abi? Bir çay içtim vallahi 10 lira aldı. Küçük bardak. Burası 750 milyon. Hatta 780 milyon. Ya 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 işte ya burada üzüm var işte.
Ne var abi? Üzüm var. Gördüğüm kadarıyla. Nereye gidiyor ülkenin ekonomisi abi?
Vallahi hiç umut yok. Nasıl umut olsun? Ne yapacağım? Bak ta oradan şimdi yayan gidiyorum aşağı kent meydanına kadar.
Evet.
Oradan ağrı minibüse bineceğim.
Evet. Şükredin diyorlar abi.
Nasıl şükür edeceksin abi? Bir kef aldım kafama 80 milyon. <laughs> İşidim bana ya.
Şu başınızdakini mi aldınız?
Bunu da giyiyorum 7 senedir.
Evet.
Ha işte başka bir şey.
Aynen.
Gidişat hiç iyi değil.
Allah sonumuzu hayretsin inşallah.
Umut yok. Vallahi hiç umudum yok.
Tamam abi, görüşürüz.
Ya dertleştik.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Sağ olun. Allah Allah.
Sağ olasın. Gidişatı soruyoruz. Nasıl görüyorsunuz?
Ama söz verin, yayınlanacağına söz verin abi.
Sen konuş abi, konuş. Buyur.
Tamam tamam. Sen sor, ben cevap veririm.
Buyur konuş. Gidişatı soruyoruz işte. Nasıl görüyorsun?
Vallahi inşaat hiç iyi değil abi. İnşallah.
Bir izah et bakalım abi.
Ya icazı savaştan dolayı, afattan dolayı, ondan sonra bu yağmur mağmurdan dolayı durum iyi değil. Türkiye'nin durumu iyi değil abi. İnşallah.
Sadece yağmurdan, afattan, savaştan dolayı mı?
Savaştan da abi.
İyi değil.
Tabii savaştan. Savaş.
Ekonomiyi nasıl görüyorsun?
Vallahi ekonomi abi şu anda sıfır yani. Yok.
Neden sıfır?
Sorumlu.
Sorumlusu kim peki bu sıfır olmasının?
Abi sorumlusu gerçeği konuşmamız lazım abi. Çalmasalar iyi ama kim çalıyor?
Kim çalıyor abi?
Abi başımızdakiler çalıyorlar abi. Çalmasalar niye Türkiye bu hale girsin abi? Niye başka memlekette düşük olalım yani? Türkiye şimdi çalmasa da Türkiye şimdi süper devletti.
Evet.
Vallahi billahi şimdi süper devleti ama çalıyorlar abi ya. Gözleri doymuyor abi. Ne?
Nereye gidiyor peki Türkiye'nin hali?
Vallahi iyi bir kontrol altına alırsa Türkiye düzelir abi. Çünkü Türkiye'nin bizim Cumhurbaşkanımız olsun, yetkili kişiler abi.
Kim kontrol altına alacak abi?
Çöpçü bile çalıyor abi ya Türkiye'de ya. Gerçekten.
Sadece çöpçü mü çalıyor?
Yok. Çöpçü millet.
Halk dürüst mü vatandaş?
Abi şimdi ne diyeyim abi, milletvekili de çalıyor abi. Hepsi çalıyorlar abi. Belediye başkanları çalıyor.
Bak vatandaş dürüst mü vatandaş?
Bursa. Vatandaş şu şekil abi. Vatandaş şu anda mağdur durumda yani. Yok iyisin abi.
Vatandaşı mağdur eden kim peki abi?
Mağdur eden bizim başımızdaki insanlar.
Kim o başımızdaki?
Abi başımızdaki kimdir abi? Cumhurbaşkanı, başbakan olsun ya da başta Cumhurbaşkanımız var.
Başbakan yok, Cumhurbaşkanı var.
Milletvekillerimiz de seçmiş, meclise göndermiş ama ne yazık ki bize sahip çıkmıyorlar abi.
Sen oy verdin mi?
Ben oy verdim abi, yalan konuştu bu yaşa sonra.
Kime verdin?
Ben Tayyip Erdoğan'a 2 sene verdim, bir daha
Pişman mısın? Bu son 14 Mayıs'taki, 28 Mayıs'taki seçimde kime verdin?
hiç kullanmadım abi.
O zaman kullanmadın.
Kullanmadım abi. Çünkü kime verdiğim belli değil abi. Kime vereyim abi?
O zaman muhalefete de güvenmiyorsun.
Vallahi güvenmiyor. CHP'nin başına şu an CHP zaten abi hep bir oyundur abi onun.
İyi Parti, onda da her gün istifalar oluyor. Ümit Dikbayır mesela ne diyor? Ben diyor 130 milyon lira parayı diyor partiye yetkililere teslim ettim. Ortada para yok diyor. Kayboldu diyor para diyor.
Doğrudur abi, anlaşamadılar işte, paylaşamadılar abi. Doğru diyor. Hepsi çete bunlar abi ya.
Bu arada o 130 milyon nereden gelmiş?
Tabii bizim paramız abi. Bizim paramız biz cebimize çıktı abi. Bizim vergiden toplayan paralardır abi. Garibanın, yoksuzun, yetimin
Emekli misin abi sen?
Gariban ne? Peki bir dakika.
değilim abi.
Gariban neden sesini çıkartmıyor? Soyuldu, efendim yoksullaştırıldığı halde niçin sessiz kalıyor?
Ya gariban niye çıkarmıyor biliyor musun? Gariban çıkardığı zaman abi dağma yiyor. O kadar söyleyeyim abi.
Merhaba.
Gidişatı değerlendiriyoruz. Nasıl görüyorsun? Nasıl değerlendirebilirsin?
Rabbim bu günlerimizi aratmasın. Elhamdülillah, inşallah Allah'ın izniyle her şey düzelecek. Cumhurbaşkanımız bunu düşünüyordur Allah'ın izniyle. İnşallah şu Gazze'deki kardeşlerimize de Rabbim sabır selamet versin. Rabbim bu günlerimizi aratmasın diyorum.
Abla bu seçimden sonra gelen zamları nasıl değerlendiriyorsun? Emekli geçinemiyor, işçi 11.400 lira erimiş durumda. Ne yapsın bu insanlar?
Bak bunu samimiyetliğimle söylüyorum. 7,5 milyar aylık alıyor eşim. 4 milyar kira veriyoruz. Ben net konuşuyorum. 4 milyar lira kira veriyoruz. Ama hamdolsun Rabbime.
Başka geliriniz var mı abla?
Vallahi yok. Bak samimiyetlimle söylüyorum.
Abla nasıl geçiniyorsunuz ya? Çok merak ettim ya. Hakikaten çok merak ettim.
Bak Allah'ıma sonsuz şükürler olsun. Bir de ben engelliyim.
Siz yoksa ev
Hani rahatsız olduğum için. Zaten 2840 lira da ben alıyorum.
size de mi veriyorlar? Anladım.
Allah'ıma bir kere değil binlerce defa şükürler olsun.
Vallahi samimiyetliğimle söylüyorum. Bak hiçbir gelirim yok. Bilen de bilir zaten beni. Ha, derler ya evladım varsa evladımın kendi geçimidir şey ama bizimle sade eşimle ben.
Tamam, teşekkür ederim. Gidişatı nasıl görüyorsun, nasıl değerlendirebilirsin?
Abi ben gidişatı hiç doğru bulmuyorum. Biz annem babam iki kişi çalışıyor. Ama geçinemiyoruz.
Sen öğrenci misin?
Evet, ben öğrenciyim. Lise 3.
Evet.
Benim de hedeflerim var ama yani mesela dışarı çıkmak istiyorum.
Dışarı derken?
Arkadaşlarımla gezmek.
Evet.
Ya yurt dışı değil yani.
Yok, yurt dışı değil.
Senin gibi gençler hep yurt dışına gitmek istiyor da sen dışarı gitmek isteyince ben de yurt dışına mı gideceksin anladım.
Mesela yok, ben subay olmak istiyorum.
Öyle mi?
Evet.
Olacak mısın? Olabilir misin?
Yani kendimde o potansiyeli görüyorum.
Yok, kendinde o potansiyeli görüyorsun da alacağın puanlar senin subay olmana yetecek mi?
Evet, yetecek.
Fiziki şartların yetecek mi?
Yetecek.
Evet. Teşekkür ederim. Sağ ol. Nasıl belli abla? Bir izah et bakalım.
Nasıl izah edeyim?
Bilmiyorum, siz ev hanımsınız, belki kiracısınız. Nasıl geçiniyorsunuz onu soruyoruz işte.
Ki ev sahibiyiz ama geçinemiyoruz. Ev sahibi olduğumuz halde geçinemiyoruz. Çünkü 7,5'la hiçbir şey olmuyor.
Siz mi emeklisiniz abla? Eşiniz mi emekli?
Valla o da emekli de çalışmaya çalışıyor. Yani ortada para yok. <laughs>
Neden yok abla? Ne oldu paralara?
Yetmiyor ki.
Neden yetmiyor? Zam mı geliyor her şeye? Ondan mı yetmiyor?
Her şeye zam geliyor. Maaşları yılda bir kere, iki kere geliyor. Yani nasıl yetsin?
Şimdi yılbaşında zam yapacaklar.
Marketleri tutan yok. Fiyatları tutan yok. Neye el atsak çekiyoruz elimizi. Yanıyor çünkü. Yanıyoruz. <laughs> Biz nankör değiliz.
Yoksa siz nankör müsünüz?
Zam yapanlar nankör.
Öyle diyorlar ya.
Ve yapmayanlar nankör. Her yerden, her yerden.
Ocakta zam yapacaklar. Ne bekliyorsun abla?
Yo.
Ne kadar zam bekliyorsun?
Olması gereken 45 bin. Ama verecekleri 15 olursa iyi derim. 10 bin bile olmayacak.
Teşekkür ederim abla. Sağ ol.
<laughs> Böyle bir şey yani. Yanıyoruz, yanıyoruz.
Sağ ol.